Sosyal medyada gezinirken kaygı hissettiğini hiç fark ettin mi? Bugün bunu artıran üç davranışı konuşacağız. İnsanlar sosyal medyada genelde en güzel anlarını paylaşır. Biz de bu paylaşımlarla hayatımızı kıyaslayınca yetersizlik hissi yaşarız. Kıyaslama sonucu öz saygıda düşüş, kıskançlık, kaygı yükselmeleri görülebilir. Takip ettiğin hesapları gözden geçir. Haftada bir dijital detoks yap. F O M O, yani bir şeyleri kaçırıyormuş gibi hissetmek, sürekli sosyal medya kontrolüne neden olur. Sürekli güncel kalmama hissi kaygı ve uykusuzluğu tetikler. Bildirim limitleri koy. Gece bildirimleri kapat. Olumsuz haberleri durmaksızın takip etmek yani doom scrolling, bu durum zihnimizi alarma geçirir. Kaygı, uyku bozuklukları, stres hormonlarının artışı olabilir. Haber, medya zamanı sabitle ve olumlu içerik takip et. Sosyal karşılaştırma, F O M O, doom scrolling bunlar kaygıyı tetikleyen tuzaklar. Ama hepsinden çıkış yolu var. Yorumlarda buluşalım. Sen hangisiyle daha çok mücadele ediyorsun? Abone olmayı unutma.